Menisküs yırtığı nasıl anlaşılır, nasıl tedavi edilir? Disk kireçlenmesinden ameliyatsız kurtulmak mümkün mü?
Sağ olun.
Kök hücre ve eksozom nedir? Hangi hastalıkların tedavisinde uygulanır?
O kadın benim.
Her bel ağrısının sebebi fıtık mıdır? Topuk dikeni nasıl tedavi edilir? Karpal tünel sendromu neden olur? Doktor açıklıyor. Disk kireçlenmesi, fıtık ve menisküsle ilgili merak edilen her şeyi fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Serap Erkeç Alkan canlı yayında açıklayacak. Az sonra.
Serap Hanım hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Şimdi çok yaygın olan bir hastalıktan bahsedelim. Hemen topuk dikeniyle konuya girelim. Çünkü çok yaygın ve çok soru var. Topuk dikeninin bulgusu nedir?
Çok tipiktir. Hastalar sabahları ilk uyandıklarında, ayaklarının üzerine bastıklarında ya da uzun süre oturup ilk kalktıklarında topukta, ayakta şiddetli ağrı hissederler.
Hı hı.
Bazen ellerine gelen o dikeni çıkıntı şeklinde hissederler. Gün içinde hareket ettikçe bu ağrıları açılır.
Peki topuk dikeni, hani topuk dikenim var onu kıralım dediklerinde gerçekten bu kırılabilir bir şey mi?
Bu harika bir soru. Topuk dikeni vücudun ayak bağları zorlandığında oluşturduğu bir tablodur. Bir savunma mekanizmasıdır. Asla topuk dikenini kırmıyoruz. Adı topuk dikeni kırma olan yöntemlerde bile, peki tedavisini anlatacak olursak, çünkü topuk dikeni kırma diye geçiyor.
Topuk dikeni kırılmaz yani. Öyle bir şey yok.
Kırılmaz. Asla vücudun savunma mekanizması, onu orada bırakıyoruz. Çünkü vücut ayak bağları zorlandığında, çok kilolusunuzdur, çok ayakta kalınan bir mesleğiniz vardır, sürekli sert zeminde çalışıyorsunuzdur, düz tabanınız, içe basmanız vardır. O ayak zarı vücut için çok önemli. Vücut o zar kopmasın diye oraya kalsiyum çökertiyor ve bu böyle grafilerde diken gibi gözüktüğü için topuk dikeni diyoruz. Siz koruma mekanizmasını kıramazsınız.
Tedavisi nasıl oluyor peki?
Öncelikle hastanın bazı şeylere dikkat etmesi lazım. Spor ayakkabı giysin, kilo versin, ayak tabanına buz uygulasın, ayak tabanı germe egzersizleri yapsın.
Hı hı.
Ağrılı dönemde biz fizik tedavi hekimlerine başvursun. Biz de o zaman kortizon enjeksiyonu yapıyoruz ama bu geçici bir tedavi. Fizik tedaviyi alıyoruz. Bu ayak zarını desteklemek için PRP akıllı plazma yapıyoruz. ESWT denen halkın topuk dikeni kırma diye bildiği işlemi yapıyoruz. Ama en etkin, en güncel tedavisi de radyo frekans yöntemiyle topuk dikenin yakılmasıdır.
Evet, ama tedavisi var, yapılıyor.
Kesinlikle var. Her gün yapıyoruz.
Ama kırma şeklinde değil.
Asla.
Bunu bilelim.
Evet, çok geliyorlar.
Onlar yanlış uygulamalar anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi kadınlarda da yine en çok görülen şeylerden bir tanesi omuz yırtığı.
Evet.
Yani kadın erkekte de görülüyor ama kadınlarda ben daha çok rastlıyorum sanki.
Evet. Evet.
Neden omuzumuz yırtılır ve oradaki bulgular nelerdir? Böyle iç çamaşırımızı bile affedersiniz giyemiyoruz.
Evet, harika. Şimdi omuz yırtığı özellikle başüstü aktivitelerde çalışmakla olur. Yani halter kaldırıp omzunuzu yırtamazsınız. Tekrarlayan kullanımlar, basit kullanımlar bile omuzu yırtabilir. Biz buna tekrarlayan mikrotravma diyoruz.
Yani bir raftan uzanıp tencere almak, tava almak omuzu yırtabilir mi?
Tekrar tekrar olması lazım. Bir seferde olması, böyle anlık travmayla yırtılması çok daha zor. Mesela sürekli temizlik işçisinizdir, ovalama yapıyorsunuzdur, çamaşır, bulaşık yıkayan bir mesleğiniz vardır, kuaförsünüz, sürekli fön çekiyorsunuz ya da şoförsünüz, saatlerce direksiyon sallıyorsunuz, sürekli telefonda, tablette, mouse'da yazışıyorsunuz. Bunlarla yırtılır. Klinik bulgularına gelince hastaların omuzlarının ön kısmından yandan dirseğe kadar uzanan şiddetli bir ağrı vardır. İlerleyen dönemde hareket kısıtlılığı başlar. O dediğiniz, der ki hasta sütyenimin kopçasını takamıyorum, iç çamaşırımı takamıyorum, saçımı şampuanlayamıyorum, eşarbımı bağlayamıyorum.
Evet.
İşte bu bulgular varsa maalesef sizde omuz yırtığı var demektir.
Burada peki tedavide ne yapıyorsunuz? Ameliyat mı tedavisi?
Aslında omuz yırtığı ameliyat tedavisinin, ameliyat kararının en zor verildiği alanlardan. Çok komplike. Mümkünse ameliyatsız tedavi yapıyoruz. Peki kimi ameliyat ediyoruz? Artık hastanın kolu gövdeye yapışık ve kolu kaldıran bağlar tam kat yırtıksa bu zaten çok büyük bir azınlık. Geri kalanın tamamını ameliyatsız tedavi yapıyoruz. Burada fizik tedavinin önemi çok çok önemli. Neden? Çünkü ağrıdan dolayı kol kullanılamadıkça kas eriyor. Fizik tedavi ağrıyı azaltıyor. Bu kasın erimesini önlüyor. Eklem hareket açıklığını sağlıyor. Sonra da yırtığı tamir edici tedaviler. PRP, akıllı plazma, karın yağından kök hücre, egzozom dediğimiz kordon kanı kök hücresi, nöral terapi, proloterapiler şeklinde elimiz çok kuvvetli. Her türlü tedavisini yapabiliyoruz.
Genelde en çok sık rastlanan hastalıklardan bir tanesi de fizik tedavi de çok ilgilendiren menisküs yırtıkları. Burada kadınlarda da görülüyor bu.
Evet.
Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Dizdeki her ağrı menisküs ağrısı mıdır?
Hayır, aslında menisküs ağrısının çok tipik 3 tane bulgusu vardır. Hasta dizini açarken, kapatırken takılma, kitlenme ve noktasal ağrı tarifler. Bu çok önemli. Gelir hasta kliniğe, hocam eliyle gösterir, dizimin şurası ağrıyor. Buradaki en önemli şey noktasal ağrı. Bu üç bulgudan birine sahipsek menisküs yırtığımız var diyebiliriz.
Burada peki tedavisi mi? Yani tedavi edilmeli mi? Ağrı zaten seni tedavi etmeye yöneltiyor mu yoksa onunla idare edebilir miyiz?
Evet, evet. Aslında menisküs yırtıkları kesinlikle tedavi edilmeli. Çünkü siz eklem bir at arabasının tekerlerini düşünün. Hepsinin bir fonksiyonu var. Menisküs yırtılınca diğer bağlara binen yük artıyor. Eklem zorlanıyor, ödem gelişiyor. O zaman beslenmesi bozuluyor, artık komplikeleşiyor. Kesinlikle tedavi edilmeli.
Nasıl yaptığımıza gelince menisküs yırtığındaki yırtığın yeri ve büyüklüğü çok önemli ve çok az bir kısmını ameliyata gönderiyoruz. Genellikle ameliyata gönderdiklerimiz ani bir travmayla, vücut ağırlığıyla üzerinde döndüğünüzde oluyor ve bunlar da tam kat yırtık oluyor.
Hı hı.
Hastanın dizinde bir anda boşa basma hissi olur, boşluğa düşme hissi olur. Ya açarken kapatırken takılır. Bu bulgulara sahipleri ameliyat ediyoruz. Çoğunluk merdiveni çıkarken, özellikle merdiveni inerken, çıkarken değil, çok tipiktir. Merdiven inerken, yokuş aşağı inerken zorlanır. Ameliyatsız tedavisinde eklemi tamir edici tedaviler, onarıcı tedaviler yapıyoruz. Ekleme hyaluronik asit dediğimiz hazır eklem sıvısı, PRP, akıllı plazma, karın yağından kök hücre, kollajen, egzozom tedavisi yapabiliriz.
Hmm. Bu bahsettiğiniz tedaviler galiba en güncel tedavi yöntemleri değil mi?
Evet, en son, en gündemdeki tedaviler.
Diz için mi kullanılanlar?
Aslında kök hücre ve egzozom ve PRP ve akıllı plazma diz için değil, kas iskelet sisteminin ağrılı her hastalığında nere hasarlıysa orayı tamir etmek için kullanılır. O zaman şöyle de yapabiliriz. Mesela cildiniz kırıştı, gençleşsin, parlasın istiyorsunuz. Yine kök hücre, egzozom, akıllı plazma yapabilirsiniz. Saçlarınız güçlü çıksın, saçlarınız canlan.
Sizin var mı cildinizde şu anda?
Benim yüzümde akıllı plazma var, evet.
Çok güzel, çok parlak ve çok gergin ve çok hoş bir cildiniz var.
Teşekkür ederim. Çok zarifsiniz. Teşekkür ederim. Ne zaman isterseniz size de yapalım.
Sağ olun. Akıllı plazma dediğiniz nedir mesela cilde yaptığınız?
Akıllı plazma aslında PRP en basit kan ürünü. Tüpe kan alıp 5 dakika çevirip elde ediyoruz. Akıllı plazma PRP'nin 20 katı güçlü. Yine çok basit bir kan alıyoruz. Fakat kanı aldığımız tüp çok özellikli. İçerisinde küçük küçük cam baloncuklar var. Kanı o tüpe koyuyoruz. 3 saat 37 derecede kapanan, kendini muhafaza eden bir tüpte bekletiyoruz. 3 saat sonra bu kanın içerisinde sizi ne kadar iyileştiren, tamir eden protein varsa açığa çıkıyor.
Hı hı.
Nasıl hocam elimizi kesiyoruz? Önce kanıyor, sonra kan duruyor, kabuk tutuyor, o yara tamamen iyileşiyor. İşte o akıllı plazmada, o tüpün içerisinde bütün iyileştirici moleküller var. Şimdi nereyi iyileştirmek istiyorsak oraya uygulama yapıyoruz.
Ay ne güzel, cildi de gençleştiriyor, iyileştiriyor.
Evet, cilt, saç, eklem hasarı, menisküs yırtığı, çapraz bağ yaralanması, diz kireçlenmesi, kas iskelette nereyi tamir etmek istiyorsanız, tenisçi dirseği, golfçi dirseği, aşil tendiniti, ayak bilek bağ kopması, kas iskelet sisteminde elimizi çok kuvvetlendiren çok güzel bir tedavi.
Şimdi biraz diz kireçlenmesinden de bahsedelim. Diz kireçlenmesi de insanın hayatını zorlaştıran bir hastalık ve gerçekten çok yaygın.
Evet ve çok yaygın. Evet.
Burada nasıl bir tedavi şekli izliyorsunuz? Ya nasıl anlarız dizimizin kireçlendiğini?
Öncelikle evet, şöyle ki tipik bulgu ağrıdır. Fakat bu ağrı hareketli olur. Hasta merdiveni çıkarken, oturduğu yerden kalkarken ağrı olur.
Hı hı.
Sonra zamanla ses gelir dizinden. Böyle takır tukur, çatır çutur hastalar gelir, bundan çok korkarlar.
Daha ilerlediğinde artık hareket kısıtlılığı başlar. Çok daha ilerlediğinde bacak şekil değiştirir. Böyle O bacak dediğimiz bir bozukluk ya da X bacak dediğimiz çarpık bacak olur. Kireçleme ilerler. Kesinlikle tedavi etmek lazım.
Burada tedavi yönteminiz yine bu güncel tedavi yöntemleri mi?
Hepsi evet ama bence öncelikle diz hastası bir kilo versin. Diz çevresi kaslarını güçlendirsin. Yerde oturmasın, yerde yemesin, namazını sandalyede kılsın, tuvaletini hazır tuvalete yapsın. Tekrar tekrar merdiven inip çıkmak bir spor değildir. Yapmasın. Düz zeminde yürüsün. Biz ne yapıyoruz? Eklemi kayganlaştırıyoruz. Hyaluronik asit yapıyoruz. Yani hazır eklem sıvısı. Sonra oradaki kireçli dokuyu canlandırıyoruz. PRP, akıllı plazma, karın yağından kök hücre, egzozom ve proloterapi.
Bunlar hep son dönemde hem diz kireçlenmesi, hem menisküs, hem omuz yırtığı, değil mi?
Evet. Evet.
Başka ne konuştuk? Ha, bir de şeyi sorayım size. Bu da çok yaygın bir hastalık. Yine kadınlarda görülüyor. Karpal tünel sendromu. Onu da biraz açalım çünkü kadınların da çok muzdarip olduğu bir hastalık bu.
Evet, evet. Çok muzdaripler. Karpal tünel sendromunda hasta ilk üç parmağında, baş işaret orta parmağında uyuşma, karıncalanma tarif eder.
Tutmaz böyle, uyuşma olur değil mi?
Böyle bir şey çırparken eli güçsüz kalır. Çok da tipiktir, der ki hocam ben yatağa yatıyorum, 1-2 saat sonra elim böyle şiş, dolgun, uyanıyorum ya ovalıyorum ya sallıyorum, rahatlıyorum. Bu bulgular varsa kesinlikle karpal tünel sendromu var. Neden oluyor? Yine elimizi tekrarlayan aktivitelerde tekrar tekrar kullanmak. Bütün kadınlar emekçi, çok temizlik yapanlar, yine çok fazla telefon, tablet, bilgisayarda vakit geçirenler, yine şoförler, özel müzik aletleri çalanlar, onun dışında yine kuaförler ve bazı hastalıklar, mesela iltihaplı eklem romatizması, bazı hormonal problemler, şeker çok yaygın, obezite, guatr ve gebeler.
Çok yaygın.
Ama gebelere bir uyarıda bulunmak istiyorum. Çok panikliyor gebe. Hocam ellerim uyuşuyor, ben bütün gebeliği böyle mi geçireceğim? Diyoruz ki bebiş büyüyor, sen büyüyorsun, elin ödemleniyor. Bebiş bir doğsun. Çok büyük bir olasılıkla sinir sıkışmanız kaybolacak. Hani gebede biraz sabır bekliyoruz ama biz diğer grubu tedavi ediyoruz.
Yani ne kadar güzel anlatıyorsunuz vallahi, değil mi?
Ben çok teşekkür ederim.
Hastayı çok rahatlatan bir tavrınız ve yönünüz var.
Çok teşekkür ederim.
Bu bence hastalar artı bir şifa oluyordur.
Ne mutlu oldum. Çok zarifsiniz.
Çok bayıldım valla. Peki bel fıtığına yine ameliyatsız bir şekilde çözüm getiriyor musunuz bütün bu son dönem yöntemlerle?
Evet. Evet, aslında bel fıtığının sadece %5'i ameliyatlık. Bu ne demek? Yüzümüzün de bel fıtığı var burada. Sadece 5'imiz ameliyata gidiyoruz. Ameliyat kriterleri çok net. 3 tane bulgu. Bu bulgular var. 72 saat içerisinde acil ameliyat. Ayak düşer. Hasta ayağını kendine çekemez. Bunun adı düşük ayak.
İdrar kaçırır, dışkı kaçırır ya da iki uyluk arasında bacak iç yüzünde ata bindiğinizde eğere değen kısımda anestezi, uyuşukluk vardır. Bu bulgular 72 saat içerisinde acil ameliyat.
Bir daha tekrar edebilir miyiz bulguları?
Tabii ki düşük ayak. Hasta ayak bileğini kendine çekemez. Böyle ayak bileği düşer. Çok acildir. Bir anda idrar ve büyük abdest kaçırmaya başlar.
Hı hı.
Tutamaz. Ve iki uyluk iç yüzünde ata bindiğinizde eğere temas eden kısımda hissizlik, anestezi, uyuşukluk, bu bulgular varsa kesinlikle 3 gün içinde, 72 saat içinde ameliyat. Bu bulgular yoksa ki çok büyük bir kısımda iyi ki yok, ameliyatsız tedaviler. Orada da en çok bele lokal ozon, bele nöral terapi, bele proloterapi ve nokta atışı dediğimiz yakma, radyo frekans tedavisi yapıyoruz. En güncel de bu nokta atışı radyo frekans tedavisi.
Siz fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanısınız.
Evet.
Hastalar size hangi hastalıklarla en çok başvuruyorlar?
En çok diz ağrıyan hastalar geliyor. İkinci sırada bel ağrıları, boyun sırt, hani belle ciddi anlamda yarışır ve omuz ağrıları. Aslında artık ağrı çok yaygın. Çünkü oturuyoruz, masa başındayız, hareketsiziz.
Çok yaygın. Evet.
Hayat hareketin ta kendisi. Vücut da hareket istiyor aslında. Ekran çalışmak, sabit çalışmak en kötü risk faktörü.
Peki öneriniz ne mesela? Böyle sürekli aynı hareketi yapanlar varsa işte karpal tünel sendromuna, omuz yırtığına yakalanmamak için ne yapsınlar?
Eğer bu meslekse modifiye etmekte fayda var. Kısa molalar koyarak, oturup da saatlerce değil. Mesela atıyorum kuaförsünüz, saat başı bir 5 saniye dinlenin. Mesela el bilek için germe egzersizleri var. Çektin fön ya da saatlerce mouse tuttun. Elini ger içeri doğru, 5'e kadar say. Dışarı doğru ger, 5'e kadar say. Dirseğini gevşet. Böyle bu yan kası uzat.
Doğru, biz mesela buralarla hiç ilgilenmiyoruz.
Evet, sürekli mouse kullandığımızda buralar temas ettiğinde masasının yüksekliğini ayarlasın, iyi bir mouse kullansın. Siz sürekli mouse tutarken pençe hareketi yapıyorsanız da sinir sıkışmanız olur. Hep germe, esnetme. Benim en sevdiğim spor yürüme, yüzme ve klinik pilates.
Evet.
Pilates şahane bir spor. Hepimiz yaş alacağız ama esneyerek yaş alanlar 5-0 önde hayatı ağrısız terk edecekler.
Peki esnemek niye bu kadar önemli vücut için?
Çünkü gün içindeki aktivitelerimiz, kas kullanımlarımız, tekrarlayan kullanımlarımız kası kasıyor. Kasın boyunu kısaltıyor. Hani sporda da çok önemlidir. Sonrasında mutlaka o yorduğunuz kası şöyle bir uzatmanız gerekiyor.
Esnetmek lazım.
Evet, esneteceğiz.
Vallahi şu anda bile bir dener misiniz? Böyle bir rahatlık geliyor yani.
Ne mutlu. Bir gün sadece ergonomi anlatalım.
Elinizin tam tersi yaptığınızda.
Masa başı çalışanlar için.
Anlatalım vallahi. Bak bak böyle bir ferahlık geldi ellerime.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok sağ olun.
Serap Erkeç Alkan. Takip edelim sizi sosyal medyadan.
Çok memnun olurum. Çok tatlısınız.
Güzel bilgiler verdiniz. Siz tatlısınız.
Teşekkür ediyorum.
Ne güzel anlattınız.
Çok sağ olun.
Bayılıyorum böyle başarılı iş kadınlarına.